Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe Photoshop'ta görüntümüzde yer alan bir objeyi kolayca seçme ve onun rengini değiştirme ilişkin oldukça işe yarar bir ipucu göstereceğiz. İsterseniz gelin hemen işe koyulalım. Öncelikle gördüğünüz gibi fotoğrafta bir koltuğum var ve ben bu koltuğu rengini değiştirmek istiyorum. Normalde bunu yapmak için Pen Tool'u kullanır ve detaylı bir seçim yapar ve o şekilde rengini değiştirebilirdik. Ancak son zamanlarda Adobe'un Sensei adını verdiği yapay zeka teknolojisi bizim işimizi oldukça kolaylaştırıyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu şöyle yapabiliriz. Bakın, araçlar bölümünde genellikle Magic Wand'ın olduğu bölümde Object Selection Tool isimli bir aracım var. Bunu seçiyorum. Bunu seçtikten sonra kapsayıcı olan paneli tıklanmış olmasına dikkat ediyorum. Ve daha sonra burada bakın Object Subtract isimli seçeneğin işaretlenmiş olmasına dikkat ediyorum. Bu seçenek işaretli olduğunda Adobe'un yapay zeka teknolojisi çalışacak ve fotoğrafta yer alan ana objeyi seçmeye çalışacaktır. Burada isterseniz Rectangle Tool ile isterseniz serbest bir seçim yapabilirsiniz. Eğer objeniz bu şekilde farklı bir geometrik yapıya sahipse Lasso Tool'u seçmeniz işe yarar. Eğer kare, dikdörtgen gibi basit bir geometrik yapıdaysa Rectangle Tool'u seçmeniz işe yarayacaktır. Ben Lasso'yu kullanacağım ve burada kabaca Photoshop'a objemin sınırlarını gösteriyorum. Yani aslında benim ana objemin ne olduğunu burada Photoshop'a gösteriyorum. Bacakları almıyorum, koltuğun bacakları, çünkü onlarla bir işim yok. Ve bu şekilde bakın seçimimi tamamlıyorum. Adobe'un yapay zeka teknolojisi çalışıyor ve birazdan objemi seçecek. Ne kadar başarılı sonuç verip vermeyeceğini görebiliriz. Evet, gördüğümüz zaman bakın şurada bir sorun var ve bacaklarda bir sorun var. Bunları halledebiliriz. Problem değil. İsterseniz tekrar aynı tool'a gelip bakın buradaki çıkarma seçeneğini tıklayarak şu bölgeyi çıkar diyebilirsiniz. Şöyle veya standart olan Lasso Tool'a gelir. Alt tuşuna basarak eksi ile bakın kendiniz elle çıkarma da yapabilirsiniz. Şurada da bir yer kalmış.
Evet, objem seçili hale geldi. Şurayı düzeltelim. Hazır yapmışken. Bu sefer Shift'e basıyorum ki artıya geçsin ve burayı alsın. Evet, bunu yaptıktan sonra bir grup açıyorum ve şunu temizlemeyi unutmuşuz. Bunu da alalım. Evet, bunu yaptıktan sonra grubumu açtım ve maske tuşuna basarak yapacağım tüm eylemlerin bu koltuğa uygulanmasını sağlıyorum. Şimdi ne yapacağız? Rengini değiştireceğiz. Bunun için buradaki efekt bölümüne giriyorum ve buradan Solid Color seçeneğimi seçiyorum ve bunun rengini biraz şöyle bir hafif mat bir renk seçelim. OK diyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi objem tamamıyla rengi boyandı. Bunun rengini işlemesi için buradaki blending modlara gelerek buradan en altta yer alan şu 4 seçenekten birini seçiyorum. Burada hangi seçeneğin iyi sonuç vereceğini deneyerek görebilirsiniz. Bakın, Color Blending modu bana uygun seçeneği verdi. Bunu yaptıktan sonra eğer renginiz istediğiniz tondaysa bu böyle kalabilir veya koyultmak, açıltmak istiyorsanız bu sefer tekrar level diyerek buradan ya rengi açabilir veya rengi koyultabilirsiniz. Level'le yapmamızın sebebi sadece rengi değil, objemin üzerinde yer alan gölgeli alanları, açık alanları hepsini birden koyultacak ve hepsini birden karartacaktır. Eğer biraz daha koyu istiyorsanız bakın bu şekilde şöyle bir ayar yapabilirsiniz. Grup yaptığım için de bakın orijinal fotoğrafım korundu. Şimdi bunun rengini atıyorum sarı dediniz. Sarı olarak yaptınız. Tekrar yeni bir grup açarak bu sefer mavi, yeşil, farklı renklerde yapabilirsiniz. Grup olarak çalıştığım için de orijinal fotoğrafım korunmuş oldu. Şunu sorabilirsiniz. Yani niye bu kadar uğraştın? Hue and Saturation'ı kullanmadın. Onu da kullanabiliriz. İsterseniz tekrar deneyelim. Bakın, Command veya Ctrl tuşumla maskemi tıkladığımda seçimim seçili hale geldi. Tekrar geliyorum buradan. Hue and Saturation diyorum. Colorize seçeneğini aktif hale getiriyorum. Ve bakın buradan serbestçe renk değişimini yapabiliyorum. Bu da bir seçenek. Eğer vaktiniz yoksa hızlı renk değişimleri yapmak istiyorsanız Hue and Saturation'ı kullanabilirsiniz. Veya Daha detaylı, ince işçilik yapmak istiyorsanız da benim yaptığım gibi tek tek efektlerle uğraşarak da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde rengimi değiştirdim. Ayrı bir katman olarak geldiği için de fotoğrafımın orijinali korunmuş oldu. Böylelikle Adobe'un yapay zekasını kullanarak objede kolayca seçim yapabilir ve bu yaptığım seçimin rengini yine istediğim gibi değiştirebilirim. Umarız faydalı olmuştur. Bir ipucundan bugünlük bu kadar. İpucunu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.